Merhaba arkadaşlar. Bugün eee, şu görmüş olduğunuz yerden şöyle ne kadar dik olduğunu görüyorsunuz herhalde, yani şöyle aşağı bakınca. Görüldüğü gibi de değil de yani, yani A T V şu anda bayağı dik bir yerde, görünmüyor burada şu anda. Ama <laughs> bayağı dik yani işte kısacası. Şu kadar dik gördüğünüz gibi. Buradan şimdi kalkmayı deneyeceğiz. Şu anda el freninde A T V. Gördüğünüz gibi şu anda itsem de kaymıyor yani. Güzel bir şekilde. Şimdi biniyoruz ve kalkmayı deniyoruz buradan. Bakalım kalkabilecek mi? Kalkamazsa aşağıda düzlüğe gideceğiz. Frene basa basa. Oradan deneyeceğiz kalkmayı. Şimdi şöyle hemen ileri viteste el frenini bırakıyoruz. Of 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 of. Kalkıyoruz. Gördüğünüz gibi bayağı bir dik yani. Az boz değil. Yarım gaz veriyoruz. Yarım gazdan normal olarak kalkmıyor. Tam gaz vereceğim şimdi. Arkadaşlar tam gazdan kalktı şu anda. Bir sıkıntı olmadı. Gidiyor yani. Kalkıyor gidiyor. Şöyle bakın. Bayağı bir rampa yani. Biraz daha dik bir yer var. Orada da denerdim ama yok, aynıymış lan. Gerek yok daha denemeye. Aynı yerler. Buradan sonra çıkacağız artık. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.